Aşağıya bir tane aşağı tişlerini takalım. Şu projektörü kendi taktıracak adam. Spotlar kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane burada. 14 tane burada. 14, 14, 14. Şuradan başlayalım. Şu bacanın yanındakinden başlayalım. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 tane. Evet, çift yaptık. 32 tane spot. Bunları da asma tavanları da herhalde kablo çekmeye geldiğimizde veya denemeye. Ondan sonra yapalım bu. Buraları da. Ya da spotları takmaya geldiğimde zaten deldim, hazırladım. Hem bunlar da takılsın ama haber versinler. Hadi şu aşağıya da alt tane ateş takalım da gidelim. Şurayı taktın mı düğme prize ileriye? Taktın.